Rise Online Arvat pazarcınız Fresh Market, Oscorp T V güvencesiyle her itemi bulabilir ve güvenle alabilirsiniz. Sen de Arvat sunucusuna gel ve Fresh Market ile tanış.
Balıklarınızı fa- falan basın abi. S C'nizi. Sol monoya koşacakmışız. Gelmişler ya, monoları var. Bas bas, Peleodoris içeride. Sol Peleodoris'indi galiba. Geçen öyleydi. Erdem istersen okçulara step back attır monoya doğru. Hızlı gidip üç beş oturabiliriz. Tamam. Yo, farkı farmda kalıyoruz kanka boss için. B P gidip gelmiyor burada. O bizde kanka şu an. Lup açtım. Bizim var. Açıldı. Peleodoris'miş. Kritik at. Bizim monoya destek. Aç alanını at oraya.
Penny ortada. Tara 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 tara. Mono yüzde beş. Düştüm onlara. Düşüyorlar tekrar. Hürrem'i tarıyorum. Mono çıktı, tekrar Mono'yu tara. yüzde on beş. Düştü toğuna. Çok güzel. Süper abi. <laughs> Tekrar düşüyorlar. Yukarıyı tarayabiliyor muyuz? Mono çıktı. Mono'ya dal. üç beşe girdim. Yutma. Kür var mı? Tamam, bitti adamlar. Yok, daha giremezler. Herkes farm prey'e geçsin dostlar.
Fıtı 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 fıtı.